Evet, kümesimize yumurta toplamaya geldik. Evet, giriyoruz kapıdan içeriye. Burada piliçlerimiz var. Ee, etlik büyütme yemi aldım. Kovaların içine dolduracağız. Ondan sonra orada o şekilde muhafaza ediyoruz. Burada e, tavuklara ayrı bölmeler yaptık ırklar için. Burada üç gözlü e, yem var. Dün geldim bunları doldurdum. Buradan aralardan yemleri yiyorlar. Şimdi yaklaşık bir yirmi santim falan yemişler. Diğerine bakalım. Bunda da aynı şekilde. Yani bunda da aynı şekilde. Yaklaşık bir yirmi santimlik falan yemişler. Burada sulukları, teller hava alsınlar diye. Arada yerlere yumurtluyorlar. Şimdi dünden bu kana üç tane yirmi santimlik yüzlük boru içerisinde bir yem yemişler. Şu aralıklardan. Bakalım bugünlük yirmi santimlik yeme ne kadar yumurta toplayacağız. Bir yerdeki bir iki tane de toplayalım. Evet, beraber sayalım arkadaşlar. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş tane burada. Şurada da birkaç tane var. yirmi beş, yirmi dokuz tane. Şu çizgili olanları, çizgili gözüküyor mu? Gözüküyor biraz. Çizgi olanları biz haşladık. Yumurtaları buralara bıraktık. Hayvanlar follukta yumurta görünce nereye yumurtlayacağını anlıyorlar. Bu şekilde. Yani yirmi dokuz tane yumurta var. Dün bu saatlerde geldik. Bu piliçlere de aynı şekilde yemlikleri falan yaptık. İçeride sulukları var. Kapısını açıyoruz. İçeride sulukları. Yemliklerini yaptım. Yemliklerini biraz yerlere döktüm. Etlik piliç büyütme yemini. Biraz sonra bunları da dolduracağım. Öyle içeride geziniyorlar şimdilik. Diğer tarafta Diğer taraf da aynı şekilde. Bugün bir sürprizle karşılaştık. Bunlar Americana. İçeride size sürprizi gösterelim. Dün gün bir tane yumurta almıştım. Mavi yumurta. Bugün geldiğimde hangisi yumurtladığını bilmiyoruz. Tekrardan ee, şuraya böyle bir çizgili yumurta bırakmıştık. Yumurtlama alışkanlıklarını buraya edinsinler diye. Burada bir mavi yumurta. Bugün tekrardan hangisi yumurtladığını bilmiyoruz. Evet, diğerinin yanına koyalım. Diğerinin yanına koyalım. Rengi anlaşılsın. Böyle bir mavi yumurta. Aha, kapıları açtılar. Allah. Şimdi onlar içeride toplanmaz. Birazdan görüşürüz. Evet, hayvanları topladık. Bu şekilde. İyi bir koşuşturma oldu. Evet. Yemek için gene iki tane horoz keseceğiz. İki tane horoz da artık bir hafta yeter bize. Bu üst kata da buraların hepsi kapalı. İçeriye doğru açılan. Üst kata da e, demir profil yapacağız. Şu aralara. Ondan sonra şu tellerden e, ileride burası gibi üst katta çift katlı bir durum gerçekleşecek. Şey, sürüler çoğalınca ırklar. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Mavi yumurtacılarımız bunlar.